Birilerine verebiliriz. Erkeklerin yanına da birilerine verebiliriz. Birlikte maksat, birlikte o geceyi böyle yaşamak yani. Bir saatte olsa, üç saatte olsa e, ihtiyaç sahiplerine e, gidip erzak vermek. Yani bakın biz geldik bu gece. Biz bu gecenin özelliğinden değil, herkes başka bir şey yapıyor. Biz de aykırı olduk. Yani bunun tam tersini yapıyoruz. Noel Baba değil de işte böyle yardımseven e, insanların yardımlaşması, etkinliği gibi bir şey düzenliyoruz. Bir de adını biz de bilmiyoruz aslında. Biz o geceye e, böyle bir proje hazırladık. Erzak getirmek isteyenler erzak getirebilirler. Bir poşet pirinç de olsa olur. Ufak bir bulgur da olsa olur. Fark etmez. Biriktireceğiz. Poşetlere ayıracağız. Ee, o geceye ne kadar çok insana gidebilirsek de gideceğiz. Bizim elimizde listemiz çok arkadaşlar. Biliyorsunuz iki yıldır biz bu işi yapıyoruz. İki yıldır adresleri, telefonları defterlerimize yazıyor. Bunun yanında adresler o kadar e, hafızamıza girmiş ki adressiz, yani kağıtsız, deftersiz bile tek tek kapı kapı gezebiliyoruz. Artık bu şekilde geldi. Her günde buna e, bir yeni aile ekleniyor. Her gün ekleniyor. Yani birileri geliyor ben şuradayım diyor. Birileri geliyor ben buradayım diyor. Hemen onu da not ediyoruz. Tamam diyoruz. Onun da bundan sonra aylık erzağını verelim. En azından e, bir ay boyunca o gıda olarak yemeğini, çorbasını, fasulyesini bunları yapsın. Başka mesela e, adak kesildiğinde de götürüp tek tek arada bir onlara da veriyoruz. Bugün kesilen adağı bu taraftakilere, yarın kesilen öbür taraftakilere, şu almıştı, bu almamıştı, biraz aradan geçmiş, buna da verelim. Bunun gibi e, dağıtıp kişinin kendisine gönderiyoruz. Birçok videoyu atmıyoruz, kişinin kendisine gönderiyoruz. Şimdi bu yılbaşı akşamı olayı e, bizim için ciddi, Ceyhan için de ciddi. Beleş dükkanını belki de Çukur, Çukurova'da ilk defa biz açtık. Bununla e, hepiniz gurur duyabilirsiniz. Çünkü burayı biz açtık ama yaşatan sizsiniz, veren sizsiniz, e, yardım eden sizlersiniz. Asıl bundan, bundan gurur duyacak insanlar da yine sizlersiniz tabii ki. E, bununla beraber hani Ceyhan'da hep böyle e, değişik ve ilk olsun diye bir şeyler düşünüyoruz. Mesela geçen yıl da yaptık, evvelki yıl da yaptık, hatırlarsınız. Şehit mezarlarına gidip onların mezarlarına on dört Şubat Sevgililer Günü'nde gül ekmiştik. Demiştik ki işte bu küçük çocuklarınıza sevgililiği heveslendirmeyin. Böyle e, biraz saçma gibi geliyor yani bu öyle günler. Tabii bu yine e, sektörler arası ticaret oynasın, piyasaları oynasın diye yapılan o gün işleri falan.
Ne yapmıştık? Şehit e, mezarlarına gül ekmiştik. Gerçek sevgililer şehitlerimizdir. Bu vatan için toprağa düşmüş askerimizdir, polisimizdir. Veya sivil olup da şehit olanımızdır. Yani şehitlere böyle bir hem o günü sevgili ise gerçek sevgili Allah'ın sevgilisidir. Yani Allah'ın sevgili kulları insanların da sevgilisidir manasında. Bunun yanı sıra şimdi yılbaşı gecesi değişiklik olsun. Yani manası, anlamı nereye kadar gider çok tartışılır ama e, yani o gecede İslam'ın nuru geziyor. Yani öyle Noel Baba geyiklerle gelip çocuklara hediye verip rüyalarında Müslüman çocuğunun rüyalarına Noel Baba'yı geyiklerle gökyüzünde, yıldızlarda geziyor olarak hayal ettiriyorlar. Yıllardır da bunu yapıyorlar. Halbuki e, Noel dedikleri bir Weihnachten adında bir kutlama, yani Hazreti İsa'nın doğum günü gibi gösterilen kutlamayı Hazreti İsa'dan önce de Türk boylarında kutlanan bir gündü, o günlerde bir gündü. E, toplum o günlerde bu etkinliği böyle bir kutlama etkinliği yapıyordu. Sonra Hristiyan aleminde bu etkinlik gününe denk gelsin de herkes onu kutluyormuş gibi zannetsin diye bunu Hazreti İsa'nın doğum günü olarak lanse ettiler. O <coughs> çarmıha gerilen de zaten Hazreti İsa değil, Yahuda İskaryot adında Hazreti İsa'ya çok benzeyen bir haindi yani. Ee, ona çok benzetildiği için o an için Allah onun suretini değiştirmiş olabilir. Hazreti İsa zannedip asmışlardır. Tekrardan geri Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlayacağız, kutluyoruz hikayelerine gelecek olursak, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem'e doğum sancısı çekerken o hurma dalını salla, hurma düşsün ondan ye diye bir ayet var. Şimdi e, Hazreti İsa'nın doğum gününü Hristiyanlar Aralık ayının yirmi beşinde kutluyorlar, yirmi altısında kutluyorlar. E, Hazreti Meryem'in doğum yaptığı tarihte bakarsan hurma dalının olduğu, hurmanın olduğu mevsime bakarsak Temmuz Ağustos aylarında oluyor o hurma. Nasıl oluyor da Hazreti İsa e, Aralık'ın yirmi beşinde doğuyor? Demek ki bu da onların yaptığı bir tıraş. Tıraş kelimesi ağzımıza takılmış yani. Yani bunları bilmeyen bilmiyor, bilen de biliyor. Aslına bakarsan Hristiyan aleminin içerisinde de Ortodoks da Katolikler de birbirleriyle düşman. Çünkü hiçbir yerde bağdaşamıyorlar. Dört kitap var, dördü de yanlış. Bunun yanında bir de Süryanilerin düzdürdüğü bir ayrı bir kitap var. O da diyor ki e, Hazreti İsa işte e, bir insan Tanrı doğuramaz. Hazreti İsa Tanrı değildir. Bir insan Tanrı'yı doğuramaz ama kutsal ruhtur. O da orada saçmalıyor. Yani bir yeri yalanlıyor, bir yerde sana gidiyor orada. Bunun gibi saçmalıya saçmalıya alayı saçmalıyor. Ama ne gariptir ki İslam alemi kendi elindeki kitabı, kendi hadislerini, kendi böyle velilerinin bildirmek istediklerini ezberlememiş, öğrenmemiş. Sadece birkaç kulaktan duymayla bilgi edinmeye çalışmış ama yaşantısını Hristiyanlara göre uyarlamış. Kendi de farkında değil yani mesela. Bazı ananeler, örfler nenelerimize kadar geldi. O nenelerimiz aslında o örfle, örf zannettikleri şeyleri aslında hadisi yaşıyorlardı onlar. Hadisi şerifi hayatlarına geçirmişlerdi. Her yaptıkları hadise göreydi. Ama ne oldu? Nenelerimizden sonraki teknolojinin artmasıyla, e, böyle Avrupa hayranlığının artmasıyla onların örfleri, ananeleri gitgide gitgide bizim içerimize girdi, sindi ve şu anda gelinen noktada biz onların örfünü, ananesini yaparken ne var bunda kardeşim, bu insanlık adına yapılıyor, bunda bir şey mi var gibi sözlerle geçiştirilerek derinlerine doğru dalınmaya başladı. Yani Hristiyan aleminin örfleri iyice genimize, kanımıza kadar işlemeye başladı. Bu analar günü, babalar günü, dedeler günü, günler günü, hava günü, oksijen günü, bulut, güzel bugün bulut günü. Bu hikaye her gün, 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 gün. Oğlum her gün zaten gün ya. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar gün. Müslümanın böyle bir gün diye bir olay yok. Çünkü Müslümanın annesi, Müslüman annesini senede bir defa ziyaret etmez. Hristiyanlar da senede bir defa ziyaret etsin diye hiç olmazsa anneler günü yapalım da senede bir kere gelsinler. Bunun yanında giyim sektörü, kuşam sektörü, ayakkabı sektörü, hediyelikler sektörleri bu günleri çok güzel bir şekilde oturtturdular. O günlerde satabildikleri kadar mal satmaya başladılar. Bu onların piyasasını döndürüyor. Her şey bir piyasadır biliyorsunuz. İlaç sektörü bir piyasadır. Sanayi piyasadır, otomobil piyasadır. Her şey piyasadır. Herkes ister ki kendi piyasası dönsün. Konuyu tekrar geriye saracak olursak, tekrar geri getirecek olursak, yılbaşı akşamında biz bu e, bilimi, bu, bu bilgiyi bildiğimiz için biz de dedik ki gelin biz de ne yapalım? Erzak kolileri yapalım. Bu bekleyen insanlar var. Her zaman onlar gelip ya benim yağım kalmadı, bulgurum kalmadı diye istiyorlar. Biz de madem öyle getir kardeş, getir getir getir, sıkıntı yok. Biz de madem öyle bu akşamın Böyle geçmesini uygun gördük. Arkadaşlarımızla, ekibimizle, başkanımızla konuştuk. Böyle geçmesini uygun gördük. Biz o geceyi e, normal evimizde oturarak da geçirebiliriz. Veya birbirimizin yanına gidip birbirimizle de geçirebiliriz. Normal bir gece geçiririz. Ama biz tamamen o normal geceyi başka bir geceye çevirmek istedik. Onların yaptığı gibi değil de aslında bizim yaptığımız gibi olur. Eğer bir şey yapacaksak, eğleneceksek, mutlu olmak, eğlenmek mutlu olmaksa, mutlu olmak istiyorsak, eğlenerek böyle ha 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 hi ederek değil de veya işte başka şeyler yaparak değil de bir köpeğin, bir hayvanın başını okşayarak bile mutlu olabilirsin. Bir insana bir ufak bir şey verirsin, mutlu olursun. O ben emin, ben inanıyorum o gece bizim onların kapılarına gittiğimizde onlara verdiğimiz erzaktan çok onların kapısına böyle kalabalık bir şekilde gelindiği için mutlu olacaklar zaten. E buradaki mutluluk nedir? Sen zengini mutlu edemezsin zaten. İstediğin kadar git, yalakalık sayar onu. Ama fakirin kapısına gittiğin zaman onu yalakalık saymaz. Helal olsun der ya, beni beni düşünmüş, buraya kadar gelmiştir. Ben kişiyim ya, ben basit bir insanım. Nasıl bana bu kadar insan gelir der. İşte o onu mutlu eder. Hafızasına girer, hafızasında çakılı kalır. Biz on aileye gitsek, yüz aileye de gitsek, bu yüz ailede bu şekilde o geceyi de unutmaz. O kadar insanın onun kapısına geldiğini de unutmaz. İşte o her zaman dua da eder, her zaman Allah razı olsun da der. Ondan gören çocuklar ve bu hareketi gören, sayfadan gören insanlar ne olur? Örfüne, ananesine geri yaklaşım olur. Tıpkı böyle biz yüzlerini göstermeyip, verdiğimizi gösterip evlerinde, dolabında elbiseleri unutan insanlar vardı. Ayakkabılığında ayakkabıları unutan insanlar vardı. Bir gün lazım olur diye orada çürütüyordu yani. Biz ne dedik? Dolapta unuttuğunuz eşyalar var ya, elbiseleriniz. Onları boşa unuttunuz orada. on yıldır orada asılı duruyor zaten. Ne anlamı var onun? Verin onu. Bir gariban sırtında giysin, gelsin. Sen ölsen de kalsan da, o kişi ölse de o anın, o günün, o saatin onu giydiği kadar zamanın sevabı dünya döndükçe dönecek demektir. Onun için eskiyi getir, verelim. Yani bak sağ olsun bu ayakkabıyı yeni almıştır bu. Bu kiminse ben bilmiyorum bunu. Ama bakın belli ki ayakkabı pırıl pırıl ve hiçbir aşınma olmamış. Hangi duygularla verdi bunu? İşte o duygular kadar sevabını alır bu. Bir çocuk giyecek bunu. Bir genç kız giyecek belki de. Ayağını üşüyor, ayağı üşüyordu. Ayakkabısı yırtıktı. Bunu da ona göre ayarlamaya çalıştık. Tekrar yılbaşı gecesine dönecek olursak oradan hiç ayrılmayacağım ben yılbaşı gecesinden. Çünkü hepinize, yani bizi seven arkadaşlardan çok rica ediyorum. Bakın o gece gelin arkadaşlar ya. Görmek istiyoruz sizi. Arabanızla gelin.
Eşinizi de yanınıza alın gelin. Bir saatliğine takılın. Beraber çıkalım, beraber gidelim. Size de erzak verelim arabanın kolisini. Siz de bir, bir, bir yerlere gidin. Üçe ayrılalım, beşe ayrılalım. Çok olursak yüze ayrılalım ya. Ceyhan değil mi burası arkadaşlar? Ceyhanlıyız biz. Biz bu işi Ceyhan'la beraber yapıyoruz zaten. Biz burada üç kişi, beş kişi, on kişi yapmıyoruz. Sizle beraber yapıyoruz. Biriniz arıyorsunuz, gel bende elbise var. Biriniz arıyorsunuz, ben ona erzak vereyim. Biriniz arıyorsunuz, onun çadırını ben dikeyim. Biriniz arıyorsunuz, şunu yapayım. Gurbetten bir arkadaşımız bize erzak yardımı yaptı o gece için. O ne demiştim? Bir kodu vardı.
La ilahe İllallah.
La ilahe illallah böyle bir, bir kod vardı vermişti.
Bir, bir kodu vardı, evet.
İzlerse o arkadaşa da buradan teşekkür ediyorum. O da o da bu, bu geceye, onun yaptıkları da bu geceye hazırlandı. O şekilde devam edecek. Yani çok istiyorum aslında böyle ben de geldim, ben de geldim diyenleri görmek istiyorum yani. Hani sanki böyle e, zayıf kalırız gibi düşünüyorum. Biz bunu, bu işi yapıyoruz sanki biz e, biz bu anane, bozulan ananeye daha çok destekleyenler var da biz sesimizi duyuramıyoruz. Bizim gibi düşünen yok mu gibi böyle karamsarlıklar bazen kendi aramızda da sarıyor bizi. Yani yok mu diyoruz ya böyle ben de varım yani bu sevap işinde, bu hayır işinde, bu Allah Allah'ın e, ihtiyaç sahibi gariplerine gidecek kadar benim de cesaretim var. Ben de geliyorum diyecek insan bir saat yine de olsa gelmez misiniz arkadaşlar ya? Kim olduğunuz, ne olduğunuzun ne önemi var? Geleceksiniz. Ben de varım diyeceksiniz. Kapı kapı evlere birer tane yanınıza bir bayan vereceğim ben yanınıza. O bayan adresleri biliyor zaten. Telefonla birbirimize ben şuradayım, sen buradasın, ben buradayım, sen buradasın böyle. O geceyi farklılaştırmak adına yapmaya çalışıyor bunu. Yoksa biz bu erzakları toplayıp toplayıp bizim buraya gelen erzağın sayısı bellisiz, giden erzağın da sayısı bellisiz. Günlük olarak neler geliyor, neler gidiyor. Hepsini çekip atamıyoruz. Ama o geceyi aslına bakarsanız bitsin bu Noel işi. Yani aslına bakarsanız. İslam aleminde bitsin bu Noel işi kardeşim ya. Yani ne var yani bundan mı medeni olacağız ya? Ya ne konuşuyorsun lan, yobaz mı diyorsunuz? Bundan mı medeni olacağız? Ya bundan medeni olunur bundan. Evinde akşam Noel Baba kılığında bir adamla oturup şampanya içmeyle medeni olunmaz. Bir garibana erzak verirsin işte medenisin sen. Aç bir köpeğe su verirsin sen medenisin işte. Medeniyet nasıl olur? Cana, cana kıymakla değil ki canı yaşatmakla medeniyet olur. Üstünü başını soyunup dekolte giyip en güzel kibar kelimeleri konuşup bilmem ne yapıp bunlarla, bunlarla olmaz bu işler ya. Bu kişinin kendisine ait. O zaman herkes öyle yapsın. Dışarıdaki garibanı gören, aa üstünün başını ben çıraktım Adana'ya gönderdi beni ustam. Üstüm yağlı diye yanımdaki oturan bayan böyle beni itiyordu böyle. Değmesin diye bana.
Garibanlara da aynısı yapılıyor işte böyle. Üstü başı pis olunca aman benim yanımda oturmasın, az uzakta otursun, bana bir şey bulaşır. Her gördüğü garibanın üstü başı bozuk olanı korona zannediyorlar. Ben de gidiyorum onlara sarılıyorum. Korona başladığında biz yine bunu işi yapıyorduk. Bir gün bile evime girmedim koronadan dolayı bir şey olur diye. Hep garibanların evine girdim. Garibanların evinde de hiç korona olanı da görmedim ne ayaksa. En çok sakınanlar korona oldu. Garibanlarda bir şey yok. Demek ki o pislik içimize işlemiş. Bize korona da kar etmiyor yani. Korona bakıyor diyor bunun içinde ben nereye gireyim ki her tarafı turşu gibi diyor yani. Kaçıyor geri. Geri döneceğim yılbaşına. Oradan ayrılmayacağım arkadaşlar. Belki gülümsüyorsunuz kiminiz. Tabii kiminiz sövüyor, onu da biliyorum. İşine gelmeyenler. Ama bir gün öleceğiz. Bir gün öleceğiz. Hesaba çekileceğiz. İşte o hesap günü önemli. Çünkü oradaki hayat ebedi kalacak. Böyle burada ölürüm kurtulurum var. Burada intihar ederim kurtulurum. Sıkışırsam intihar ederim. Sıkışırsam böyle yaparım diye bir, bir seçeneğim var. Ama orada sıkışırsam geri dünyaya doğarım seçeneğin yok. O seçenek orada bitti. Burada ne düşündün, ne yaptıysan kişinin neyi sevdiği de çok önemli. Çok önemli. Allah'ın dostu olamazsın. Allah'ın evliyası da olamazsın. Allah'ın dostunun dostu da olamazsın belki. Ama Allah'ın dostunun dostunu seviyor olman bile seni cennete götürmeye bir bahanedir Allah'ın yanında. Ama sen Allah'ın dostunun dostuna bile dil uzatıyorsan, laf ediyorsan senin safın tamamen başka bir saf. O zaman da merhamet beklemeyeceksin. Buradaki olay tamamen ahireti gözeterek, ahireti düşünerek yapılan bir olay. Onun için yılbaşı gecesi gülüyorlar şimdi.
Hepinizi bekliyoruz.
Ve yılbaşı yılbaşı gecesi
Herkesi.
Evet.
gelin arkadaşlar ya. Vallahi bak gelin. Yani Allah'ınızı severseniz gelin. Ne olursunuz gelin ya. Gelin. Ben bekliyorum burada. Benim bütün ekip bekliyor burada. Bütün bayan, benim ekibimin yüzde yetmişi bayan, yüzde otuzu erkek. Bayanlar aslanlar gibi vallahi sokağa koşun dedim mi koşuyorlar. Gelin görürsünüz. Hem kaynaşırız hem arkadaş oluruz. Erzak da getirmek isteyen varsa zaman hal kavşağındayız.
Hal kavşağındayız.
Zamanımız daraldı.
Evet.
Ne diyor bir de şey söylesin.
Hepinizi yılbaşı akşamı bekliyoruz kardeşlerim. Biz Müslüman olarak buradayız. Hepinizi e, yanımızda görmeyi çok istiyoruz. Ailece, dostça hepimiz buradayız. Sizleri de bekleriz kardeşlerim.
Meral Hanım.
Biz buradayız. Yahya Bey'le birlikteyiz. Hepinizi bekliyoruz. Bir fakire umut olalım. Hepinize saygılar.
Lütfen gelin, bekliyoruz. Çok kişi olalım, verimli olalım. O gece bizim gecemiz. Hayırlı günler.